Kızlar afiyet olsun. Oh, menümüz de zengin bugün. Adın neydi abla?
Adımı Muhsine.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Vallahi cezaevi de malum cezaevi biraz zor.
Hı.
Ama biz çocuğuma biraz özledim. Ben çok pişmanım. Aklımı bu akıl bunu yapmazdı. Ama ben ne yaptım? Ben çocuğumu için yaptım. Çocuğum için küçük bu. Mecbur kaldım.
Burada olmak seni nasıl hissettiriyor?
Vallahi insan çocuğu ayrı kalıyor, o başına yastığa koyuyor, ateşe koyuyor. Biz çok üzülüyorum.
Kaç çocuğun var?
Benim 8 çocuğum vardı.
Çocuğun kaç yaşında?
En küçük 10 yaşında. 14 yaşında var, 13 var, 12 var, 10 yaşında var.
Senin cezaevinde olduğunu biliyor mu peki?
Küçük bilmiyor, büyük biliyor.
Çocuklara kim bakıyor şimdi?
Eşim bakıyor, gelinime bakıyor.
Daha çok burada mısın?
Vallahi ben bayağı cezaevinde çok da özür diliyorum. Hem hüzremde hem üzlemde. Ben çocuğumu kavuşmak istiyorum.
Ne diyeceksin anne?
Gurbet yeri gerçekten çok zor bir şey. Yani eğer bize bu hatayı yaptık, akıl da mantık da yapmadık. Eğer aklımı mantıkımı varsa ben yapmazdım.
Aklın buradan başına geldi.
Tabii cezaevi insan düşüyor, her şey akla geliyor.
Burada şu an düşündüklerini eskiden düşünmüyor muydun?
Eskide yani insan her şey hoş oluyor, her şey ne yapıyor boş oluyor. Yani hava gibi gidiyor geliyor. İnsan zor duruma giderse biliyor başına bir taşa vuruyor. İnsan bir çamura giderse bir daha giremez.
Peki bir daha çıksan bir daha yapar mısın?
Ay Allah korusun ben namazımı kılacağım, çocuğumun hazret kayma koklayayım, koklayayım, ona öpeyim, öpeyim, öpeyim. Ayağı var.
Peki eşini özledin mi?
Eşimin utanıyorum söyleyeyim, ben can yoldaşımın üzülüyorum.
Geliyorlar mı görüşüne?
Gelir bazen para varsa gelir, para yoksa gelemez.
Ah. Allah kurtarsın.
Amin.
Allah yardımcın olsun.
Amin. Ben selam gönderiyorum. Başka benim elimi bu gel. Herkese selam söylüyorum, gönderiyorum. Ben de bu kadar. Bahar Hanım teşekkür ederim geldiğin için.
Canım, canım. Allah razı olsun. Canım, teşekkürler. Kızlar hadi çay içelim bari, değil mi? Şöyle dilimiz damağımız bir ıslansın. Kızlar ne var ne yok. İyi misiniz?
Teşekkür ederiz Bahar Hanım. Çok iyiyiz, çok şükür. Nurgül.
Nurgül kaç yaşındasın?
21 yaşındayım.
Daha çok var mı?
Var. Biraz var.
Çok oldu mu buradasın?
Çok oldu Bahar Hanım. Çocuktum.
Canım bir tanem, eline sağlık. Bir şeker de rica edebilir miyim kızlar? Ben şekersiz çay içemem de çok özür dilerim. Evet Nurgül anlat bir tane.
Çocukluktan başlayan bir kabus Bahar Hanım.
Ne oldu?
Annem babam cezaevindeydi. Benim yaşım çok küçüktü. Yani daha doğrusu sahip çıkacak bir yakınım olmadığı için dışarıda. Suça sürüklendim çocuk yaşta. Ölmediğime şükrediyorum. Ayaktayım, kurumdayım. Okuyorum.
O kadar kötü müydü ya yaşadıkların?
Annem babam cezaevine girince biraz zor zamanlar geçirdim.
Peki kardeşlerin var mıydı?
İki tane küçük kardeşim vardı benden küçük. Ama onlar yurtta kalıyordu. Yani bir tek ben dışarıdaydım. Annem babam içerideydi. Ben de bir şekilde mücadele etmeye çalıştım. Ayaklarımın üzerinde durmaya çalıştım. Arkadaş ortamı.
Arkadaş kurbanı mı?
Yani madde kullandım arkadaş ortamında. Yani maddenin verdiği etkiyle bazı hatalar yaptım. Şu an onun bedelini ödüyorum. Ama çok şükür yani en azından yine dışarıya çıkma şansım var. Yani bir gün çıkacağımı biliyorum. Ayaklarımın üzerinde yine duracağımı biliyorum. Burada okuyorum. Buradan çıktığım zaman bir meslek sahibi olmayı istiyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Bazen insan hayatında neyle karşılaşacağını bilemez. Ama doğru yaşam, doğru kararlar insan hayatında çok önemli. Şimdi önemli olan senin iyileşmiş olman, hayata bakış açın, tekrar hayatı kazanmak istemen. Şimdi burası ceza infaz kurumu ama benim gördüğüm kadarıyla aslında yurt değil mi?
Evet, kesinlikle. Ya ben zaten çocuk yaşta girdim ve ceza infaz kurumunu hep şey olarak gördüm. Yatılı okul, eğitim yeri. Yani ben dışarıda hiç okul okumadım mesela. Ama burada ilkokulu bitirdim, ortaokulu bitirdim. Şu an lise okuyorum.
Aferin.
Dediğim gibi bir yatılı okul.
Keşke onları yapmasaydın da dışarıda kendi özgürlüğünle bir yaşamın olsaydı istemez miydin?
Yani tabii ki de her insan ister. Ben de isterdim ama yani yaşım çok küçüktü. Sahip çıkacak kimse yok. Yani elden tutacak kimse yok. Ha bir de çocukluğun, cahilliğin verdiği hatalar.
Pişman mısın?
Kesinlikle. Yani şu anki aklım olsaydı asla yapmazdım.
Burası sana ne öğretti Nurgül? Sen çünkü çok genç bir insansın ve şu an senin söylediklerin o kadar kıymetli ki ve şu an gözlerinde o pişmanlığı ve hayata dair umutlarını ben görüyorum, biliyor musun?
Yani ailesinin kıymetini bilmeyen gençlere söylüyorum. Ailelerinin kıymetini bilsinler. Hata yapmamaya çalışsınlar. Arkadaş ortamlarına özenmesinler.
Özellikle senin yaşındaki gençler işte akşam dışarı çıkmak istiyorlar, arkadaşlarıyla vakit geçirmek istiyorlar. Buna izin vermeyen anne babalarla, ebeveynlerle işte tartışmalar yaşıyorlar. Belki de kızıyorlar, ailelerine öfkeleniyorlar. Ailelere kızmamak lazım değil mi?
Hiçbir aile evladının başına kötü bir şey gelsin istemez. Ne istiyorsa çocuğu için, evladı için en güzelini ister. Anne baba evladının kötüye sürüklenmesini ister mi? İstemez.
İstemez yani. Onun için ailelerinin lafını ezmesinler derim. Çünkü aile kaybolduğu zaman bir daha geri bulunmuyor. Aile çok kıymetli bir şey. Arkadaş her şey bulunuyor ama aile hiçbir zaman geri gelmiyor. Ve bir gencin başında aile olmadığı zaman da elinden tutan hiç kimse olmuyor. Aile yani. Bu hayatta bizi tutan ayakta aile.
Nurgül, hayat sana zor başladı. Buradaki yaşamdan biraz bahseder misin?
Allah razı olsun kurumdaki memurlarımızdan, başkanlarımızdan, müdürlerimizden. Yani hiçbir zaman bize ailesizliğimizi, kimsesizliğimizi hissettirmemeye çalışıyorlar. Ellerinden gelen yardımı, toleransı sağlıyorlar.
Allah razı olsun.
Allah hepsinden razı olsun. Yani dediğim gibi ben çocuk yaşta içeriye girdim ama hepsi bana bir abla, yeri geldi bir abi, bir anne. Başımız sıkıştığı zaman, bir şey olduğu zaman hani koşuyorlar yardımımıza. Allah hepsinden razı olsun. Yani ailemden çok onları görüyorum burada. Yani zaten burada bir aile gibiyiz. Başımıza bir iş gelse hani evde olur ya, annen koşar hemen. Ama burada memurlarımız koşuyor, müdürlerimiz koşuyor. Allah hepsinden razı olsun.
Canım. Peki arkadaş ortamlarınız nasıl?
Çok iyi.
Şu anda burası ortak yaşam alanı. Burada herkesin bir odası mı var?
Evet. Odalarımız tek kişilik.
Sen dışarıda belki bir sürü insanın canını yaktın. Yani neticede sana biçilmiş bir ceza var. Yani devletin burada seni tutmasının bir sebebi var.
Hı hı.
Ama burada yaşanan da bir yaşam var.
Evet.
İnsan hakları var. Yani senin insan olarak hak ettiğin bir yaşam var. Burası sana ne öğretti? Okulu, işte ilkokul okudun, ortaokul okudun, şimdi lisedesin.
Hı hı.
Meslek ediniyorsun. Hani bu aşamalarda kendinde kazandığın neler var?
Ceza infaz kurumu bana çok şey kattı. Ben dışarıda iyi mesela iyiyi kötüden ayırt edemiyordum. Ama burada iyiyi kötüden, kötüyü iyiden ayırt etmeyi öğrendim. Yani
İslah oldun mu?
kesinlikle adı üstünde ıslah evi. İnsan yeni girdiğinde idrak edemiyor hiçbir şeyi. Hırçınlaşıyor, daha çok hırçınlaşıyor. İyiyi kötüden ayırt etmeye başlıyor, düşünmeye başlıyor. Yani yaptığı şeylerin hata olduğunun farkına varıyor. En azından bunu düşünme bilinci oluyor yani insanda bir süreden sonra.
Hem de kahvaltımızı edelim. Bu arada kızlar karnımız aç değil mi? Benim karnım aç vallahi. Gel. Hanımefendiler siz nasılsınız, iyi misiniz? Saçlarınız da ne güzel ya. Vallahi nasıl yaptınız bu saçları böyle? Nasıl bakıyorsunuz? Saçlara bakmak da mesele değil mi?
Arkadaşlarım yardımcı oluyor erken.
İsminiz?
Damla.
Nerede olursanız olun kadınsınız. Her yerde bir bakım ihtiyacı duyuyorsunuz değil mi? Rujlar sürülecek, eyelinerlar çekilecek değil mi? Hani o bir motivedir ya, hani kadınların böyle kendi kendilerine bakım yapması bir motivedir. İsminiz ne?
Menekşe Bahar abla.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Islah olmuş hissediyorum kendimi.
Ne kendinizi kötü hissetmenizi istiyorum. Hani belki de sizin vesilenizle canları yanan insanlar var dışarıda. Onların canlarının yanmasını istemiyorum. Hani öyle bir duygu karmaşası aslında ben de yaşıyorum ki. Ama karşımda ne olursa olsun bir anne var, kadın var. Ben de bir kadınım, benim de annem var. O yüzden biraz aslında sözü size bırakmakta fayda var. Çok var mı da?
Yani biraz daha var. Burada anlaşıyor olabiliriz. Sıcak suyumuz 24 saat olabilir. Eğitim biriminin sunduğu faaliyetler olabilir. Kütüphanemiz olabilir. Okula da gidiyor olabiliriz. Ama öyle olmuyor yani gerçekten. İnsanlar suç işleyip buralara gelmesinler. Dışarıda ceza almayı gerektirecek olumsuz hiçbir davranışta bulunmasınlar. Bedelini sevdikleriyle ve özgürlükleriyle ödüyor herkes. Pişmanız hepimiz. Yani burada biraz gülmek de gerekiyor, moral de gerekiyor.
Peki günlük rutinde neler yapıyorsunuz burada?
Sabah 8'de uyanıyoruz, sayım veriyoruz. Haftanın 3 günü bizim örgü kursumuz var. Örgü bebek yapıyoruz. Öğle yemeğimizi alıyoruz. Yani birbirimize gidip geliyoruz, çay demliyoruz. Yani koğuşta oyalanacak bir şeyler buluyoruz. Yani akşam oluyor. Şu kapıdan çıksak gene birbirimizi görüyoruz. Zamanla tanıdıkça tanıdıkça birbirimize destek oluyoruz. Yani bir dayanışma içerisindeyiz burada. Öyle geçiyor zamanımız. Yani yeri geliyor ablamız oluyor, yeri geliyor teyzemiz, yeri geliyor kardeşimiz. O şekilde.
Pişman mısın?
Çok pişmanım Bahar abla. Keşke olmasaydı.
Kaç yaşındasın?
Ben 38 yaşındayım.
Peki dışarı çıkınca neler hayal ediyorsun? Kimler seni bekliyor?
Ailem bekliyor. Kardeşlerim var. Yani benim ailemde tek sabıkası olan benim açıkçası. Ben borçlu hissediyorum Bahar abla kendimi çok.
Nasıl telafi edeceksin?
Kardeşlerime iyi seviyede bir abla olarak, anne ve babama da sağlıklı bir evlat olarak.
Dönmeyi hayal ediyorsun.
Evet.
Bir de burada eğitim çok önemli. İşte lise okuyorum, üniversite okuyacağım gibi hayalleri var kızların. Devletin sunduğu bir sürü hizmet var. Bir sürü işte halk eğitim kursları olduğunu duyuyoruz. Elinizde mesleğiniz olarak çıkmanız bence en önemli.
Yani dışarıdaki hayat uyum sağlayalım diye sosyalleştiriyorlar bizi. Ben mesela 20 sene, 21 sene sonra üniversite sınavlarına burada girdim. Yani benim dışarıda hayalimdi ama imkanlarım yoktu. Güzel bir dereceyle bitirmiştim liseyi. Burada nasip oldu girmek.
Peki dışarı çıkınca ne iş yapacaksın?
Ben söz aldım kardeşlerimden. Önce sigortamı yapacaklar benim.
Ofiste yardım etmeyi planlıyorum. Bir psikolojik destek almayı planlıyorum yani dışarıda. Sonra hayat bakalım önümüze ne getirirse.
Burada aslında en önemli konulardan biri de psikoloji, değil mi? Peki o sağlam psikolojiyi korumak için ya da sağlam psikolojiye kavuşmak için neler yapıyorsunuz? Devletimizin hani psikolojik destekler sağladığını biliyorum ama hani süreci siz daha iyi biliyorsunuz. Neler oluyor burada?
24 saat kapalısınız. Bütün yaşam alanınız bu kadar. Ne kadar bahçemiz de olsa yani her yerde duvarlar var. Camdan baktığınızda bile duvar görüyorsunuz karşınızda. Yani herkes birbirinden farklı, herkes hasret çekiyor, herkes ayrı bir pişmanlığı var ve tepkileri çok farklı herkesin birbirine. Tabii ki destek alıyoruz psikologlardan. İnsan kendini de psikolojik olarak rahat tutması lazım, bunaltmaması lazım. Çünkü belli bir zaman sonra kalmıyor yani. Akli denge gidiyor. Yani ne yaptığını bilmiyorsun.
Allah yardımcınız olsun inşallah. Rabbim kurtarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.